Yapamadım. Hemşire gözünü açtığını söylediğinde artık gidemezdim. Hadi aç artık gözlerini. Ben bir tek senin yanında değerli hissettim kendimi. İnsan olduğumu bir sen hissettirdin bana. Artık bir daha öyle gözlerime bakmayacaksın biliyorum.
Bakacağım. Hem de bir ömür.
Necdet.
Korkma. İyileşip çıkacağım hemen buradan. Bundan sonra da hep öyle bakacağım gözlerine.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Siz hala burada mısınız? Rahat bırakalım lütfen hastamızı.
Gonca, çıkalım biz isterseniz.
Tamam.
Çok mu seviyorsun onu Gonca?
Evet. Çok seviyorum. Benim için o kadar çok şey yaptı ki. Bazen kocam gibi seviyorum onu. Bazen de babam gibi. Ama evet, onu çok seviyorum.
Necdet Bey birisini severse onun için her şeyi yapar. Hiçbir şey esirgemez. Gel gör ki...
Yanlış yapanı da asla affetmez mi diyecektin?
Aynen öyle. Affetmez. Madem bunu biliyorsun, üstelik fırsatın da vardı. Niye gitmedin? Hala da gitmiyorsun. Korkmuyor musun hiç Gonca?
Bunun korkmakla ilgisi yok Erkut. Yapamam. Onu hasta yatağında öylece bırakıp gidemem. O herkesin pisliğini temizleyen hizmetçi Gonca'yı evine hanım yaptı. Ben şimdi onu nasıl sırtımı dönerim? Olmaz. Yapamam. Belki her şeyi öğrendiğinde gitmediğim için beni pişman ettirecek. Ama ben her ne olursa olsun gitmeyeceğim. Sonuna kadar yanında kalacağım onun.